Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine harika bir model çıkartacağız. Elimde üç adet rengim var. Siz yine istediğiniz kadar renk ekleyip çıkartabilirsiniz. Ve üç milimlik tığım var. İdeal bir tığ numarası. Şimdi ben ilk önce turuncu ipimle otuz dört tane zincir çekerek başlıyorum. Toplam otuz dört tane zincirimi çektim. Bu modelimiz dört artı iki zincir üzerine kuruluyor arkadaşlar. otuz dört tane zincir çektikten sonra tığıma dolayıp geriye doğru beş sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşincinin içerisine toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Elimizi çok fazla sıkmayın arkadaşlar. Aralarda birer zincir çekiyorum. Ve tekrardan dört tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncümüze batıyorum. Arada üç tane zincirim kaldı. Ona dikkat edelim. bir. Her bir ilmeğin içerisine toplamda üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın tekrar yaptım. Bir zincir, bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Arada üç tane ilmeğim kalıyor. bir, iki ve üç. Modelimiz hep bu şekilde, bu sıra bu şekilde ilerliyor. Sıra sonuna geldim. Son ilmeğimin içerisine sadece iki tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar ve ip değiştiriyorum. İp değiştirirken de son trabzanımı kapatmıyorum. Yeni rengimi takıp onunla kapatacağım. Hemen şöyle ekliyorum. Bakın. Ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi şöyle alıyorum ki odaklanması değişmesin. Hemen tığıma doluyorum. Bir kere doladım tığıma. Buraya ikili trabzan yapıyorum. bir. Şimdi ise arkadaşlar tığımıza bir, iki kere yapıyoruz. Üçlü trabzan yapacağız. Şimdi altlarda iki, üç tane kalmıştı ya arkadaşlar. bir, iki, yani ortada kalan kısma batıyorum. Şöyle hemen ona batıyorum. Çok fazla sıkı olmamasına özen gösterebiliriz. Hemen üç kere de çıkıyoruz. bir, iki, üç. Tığıma doladım. Hemen buradaki boşluğuma tekrardan batıyorum.
Şu şekilde. Arada bir zincir çekiyorum. Şimdi aynısını buraya yapıyorum. Önce boşluğa bir tane ikili trabzan. Şimdi üç kere doluyorum ve bir iki araya batıyorum. İkinci zincirimin tepesine batıyorum. Orta noktam orası benim. bir, iki, üç tane. Modelim çok basit. Çok güzel bebek battaniyesi olacak arkadaşlar. E, ben bir yerde görmüştüm. Aklımda kalacağını hemen yapayım istedim. Hem de sizler de bebek battaniyesi modeli arayışında olan arkadaşlarım da faydalansın istediğim için hemen çıkarttım. Ben böyle yapıyorum. Küçük küçük örneklerimi çıkartıyordum. Bir köşede bırakıyorum. Lazım olduğunda aramış olmuyorum ya da aklımda kalmıyor, nasıldı, bulamazsam eğer falan diye düşünme gereği hissetmiyorum. Hemen tığıma doladım. Buraya battım. Tekrar iki kere doluyorum ve bu şekilde modelimi örmeye ben devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstereyim. Tığıma doladım. Buraya sadece iki tane trabzan yapacağız. Bir ve iki. Ama kapatmayacağım. Hemen renk değiştireceğiz. Şöyle kameramı biraz ayarlamak istedim. Koyu rengime geçiyorum. Hemen şöyle bağlayalım. Şöyle hemen tak. Tekrar ipimi taktıktan sonra şöyle koyu renk biraz zor görünüyor ama zaten alttakinin aynısını yapacağız. İki zincir çektim. Tığıma doladım. İlk etapta ikili trabzan yapıyoruz. Çok fazla sıkı tutmamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi iki kere tığıma doluyorum ve aradaki şu ilmeğime batıyorum. Hep ortadaki ilmekler iki, üç kere de çıktım. Tekrar tığıma dolayıp bu sefer buraya batıyorum direkt. Zincir boşluğuna, yani kafanız karışmasın. Bir zincir çekiyorum her zaman arada. Önce ikili trabzan, sonra tığımı iki defa doluyorum. Bakın şu ortadaki ikinci trabzanımızın tepesine batıyoruz. Karışıklık olmasın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerinizi açarsanız eğer her video yükleyişimde size direkt bilgi gelir. Videolarımı kaçırmamış olursunuz. Instagram sayfama da hepinizi beklerim.
Sorularınız varsa eğer bana oradan daha çabuk dönüyorum. Çünkü burada bazen yüklenme oluyor, kaçabiliyor aralarda ama orada Instagram'da direkt mesaj kutuma düştüğü için görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar bu modelimizin hiçbir zorluğu yok. Üç kere de çektim. Şimdi ben bunu istediğim ölçülere gelinceye kadar yapacağım. Şöyle bir, bir tane daha göstereceğim size. Siz de bebeğinize battaniye yapabilirsiniz. Diz örtüsü yapabilirsiniz kendinize. Kırlent örüp satabilirsiniz. Şunu yanlış yaptım. Yani istediğiniz her şey olur bu modelden. İpinizi inceltin. Hırka yapın, yelek yapın, süveter yapın. Yani illaki bu ip olacak diye bir şey yok. Modelimiz bu arkadaşlar. Ben bu iple tercih ettim. Elimde bu ip vardı. Onun için konuşurken bazen hata yapıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle. Zaten yaptıkça modelim oturacak. Yaptıkça bu boşluklarımız dolacak. Artık sizlere kapatma sırasını göstermek isterim. Bakın şu şekilde oluyor. Ben bu renkleri tercih ettim. Dediğim gibi istediğiniz iple örebilirsiniz. Ama ben üç milim tığ kullandım. Siz de kalın. Yani bebek battaniyesi için üç milimden altı, üç milimden aşağı tığ numarasını tavsiye etmiyorum. Çünkü daha ince durur kalın bir ipe. Yani hoş durmaz. Ama ince örgülerde tabii ki de küçük numara tığ kullanacaksınız. Şimdi diğer bir ipime geçtim. Bir zincir çektim burada. Döndüm. Ortadaki ilmeğimin içerisine şu şekilde sık iğne yapıyorum. Çünkü artık burası kapatma sıram. Şu şekilde boşluklarım olmaması gerekiyor biliyorsunuz. Tığıma doladım. Alttaki işlemlerin aynısını yapıyorum. Boşluklarda. Şu şekilde. Bir tane de yanına hemen boşluğa ikili trabzan yaptım. Koyu bir ip, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bir ikinciye yine sık iğne yapıyorum tepelere. Yani burada zincir çekmiyorum. Tepelere sık iğne yapıyorum. Orta kısımları aynı şekilde devam ettiriyorum. Şöyle hemen batalım. Konuşurken böyle iki tane dolamayı unutuyorum nedense. Sanırım fazla dalıyorum. Hemen tekrar batıyorum. Şöyle tepeye sık iğne. Yani modelimiz bundan ibaret. Çok çok basit, hızlı ilerliyor. İnsan e, hoşuna giden bir şey olduğu zaman da daha çabuk yapmak, yapıp bitirmek istiyor. Bu da aynı şekilde rengarenk ve çok hızlı ilerliyor. Bu şekilde artık örgümü kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi kapatma işlemini de tamamladım artık. Modelimiz hazır. Bakın şöyle geçirmeli gibi duruyor. Şu rengim koyu çıkıyor ama bu arada aslında çok tatlı bir renk. Şöyle yakınlaştırayım, belki biraz daha belli olur. Ben böyle renk uyumunu tercih ettim. Sizlere de fikir olsun istedim. Genelde pembe falan yapılıyor ya. Biraz da turuncu, sarı ve bordo. Ee, sarım çok bir tatlı sarı, yani böyle açık sarı değil. Şöyle arka tarafı da bu şekilde. Hiç bebek battaniyesi yaparsanız eğer astarlamanıza falan hiç gerek yok arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.